Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Erdoğan'dan son dakika harekat mesajı, kararlıyız, taviz vermeyeceğiz. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da İbn Haldun Üniversitesi mezuniyet töreninde konuştu. Erdoğan, güney sınırlarımızı terör örgütlerinden temizleme konusunda kararlıyız. Kuzeyimizdeki savaşta diyalog yollarını açık tutan, son tahıl anlaşmasındaki gibi mümkün olan alanlarla işbirliğini sağlayan anahtar ülke konumundayız. Açıklamasında bulundu. Erdoğan, fikri temelden yoksun bir kalkınma çabası, insanlığı ekonomik olarak zengin kılsa da gönül çoraklığının hakim olduğu belirsizliklere mahkum eder, dedi. Erdoğan, kuzeyimizdeki savaşta taraflarla her düzeyde konuşabilen, diyalog yollarını açık tutan, son tahıl anlaşmasındaki gibi mümkün olan alanlarda işbirliğini sağlayan anahtar ülke konumundayız, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 20 yıl önce göreve geldiklerinde %20 olan savunma sanayisindeki yerli üretim payının %80'e ulaştığını anımsatarak, bütün bunlarla beraber artık savunma sanayinde kendi ürünlerimiz ortada, kendi ürünlerimizi biz kendimiz üretirken bu tabii birilerine de ciddi manada Türkiye'ye şöyle göz kırparken dikkatli olun demeyi getirtiyor, ifadelerini kullandı. Bunları yaparken yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla ülkeyi büyütme esasına dayanan ekonomi politikasının küresel tehditler karşısında en önemli koruma kalkanı haline dönüştüğüne işaret eden Erdoğan, şunları kaydetti. Pek çok ülkenin resesyona ve buna bağlı krizlere sürüklenme korkusu yaşadığı bir dönemde biz ekonomimizi büyüterek yolumuza devam ediyoruz. Küresel dengesizliklerin ve içimizdeki kimi açgözlülerin sebep olduğu yüksek fiyat artışlarına karşı vatandaşlarımızı gelirlerini artırarak korumakta kararlıyız. Elbette hal çözmemiz gereken sıkıntılar var ama elimizdeki imkanlar ve önümüzdeki potansiyel bu sıkıntıların fevkalade üstündedir. Biz umutsuzluğu küfre yakın gören bir anlayışın mensuplarıyız. Umutlu olmak için elimizde ziyadesiyle de sebebimiz mevcuttur. Bizim sadece son 8 yılda başımıza gelenlerin herhangi birine maruz kalması halinde de ayakta durabilecek pek az toplum, pek az ülke olduğuna inanıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 20 yıl önce göreve geldiklerinde %20 olan savunma sanayisindeki yerli üretim payının %80'e ulaştığını anımsatarak, bütün bunlarla beraber artık savunma sanayinde kendi ürünlerimiz ortada, kendi ürünlerimizi biz kendimiz üretirken bu tabi Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye olarak bir yandan önümüze çıkan engelleri aşıp tehditleri bertaraf ederken diğer yandan da demokrasi ve kalkınma hedeflerinden en küçük bir sapma göstermedik. İnşallah Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı olan 2023, büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında tarihi bir dönüm noktası olacaktır, diye konuştu.